on beş Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Malatya'da doğan güçlü karakter oyuncusu Sümer Tilmaç, Giritli bir babayla Türkistan göçmeni bir annenin çocuğudur. bin dokuz yüz altmış dört yılında Arena Tiyatrosu'nda oyunculuğa başladı. Münir Özkul ve Gazanfer Özcan gibi usta oyuncuların öğrencisi olarak yetişti. Başta Kanlı Nigar, Keşanlı Ali Destanı ve Yedi Kocalı Hürmüz olmak üzere yaklaşık altmış tiyatro oyununda rol aldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında sinemaya başladı ve yüz elliden fazla filmde oynadı. Birçok başrolün yanı sıra unutulmaz karakterleri canlandıran Sümer Tilmaç'ın oynadığı filmlerden bazıları şunlar: İki Ruhlu Kadın, Küskün Çiçek, Kır Gönlünün Zincirini, Meraklı Köfteci, Füze Nuri, Vatandaş Rıza, Ah Güzel İstanbul, Aptal Kahraman, Gırgıriye, Kılıbık, Damga, Sultan, Acı Dünya, İkizler Firarda, Japon İşi, Kahpe Bizans, Hemşo, Osmanlı Cumhuriyeti, Gönül Yarası ve Pak Panter. iki bin iki yılında yönetmenliğini Levent Kırca'nın yaptığı Son adlı sinema filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Sadri Alışık ödülünü kazandı.
Kara kedi abi bu. Her türlü bokluk beklenir bundan abi.
Ya Selim abi be, kafama bir şey takıldı, sorayım sorayım diyorum ama...
Sor abi.
Bu kedi normal kediyi mi oynayacak abi? Yani kör falan oynamayacak değil mi kedi?
Süper Baba, Sevginin Gücü, Bayanlar Baylar, Cennet Mahallesi, Karaoğlan ve daha birçok televizyon dizisinde rol aldı. iki bin beş yılında senaryosunu yazdığı Ispanaktan Nameler adlı filmde yönetmenlik de yaptı.
Ulan o karının alacağı olsun. Fena yapacağım vallahi. Bırakmam peşini. Çatır çatır paramı almazsa vallahi canımı alsın.
Boş versene, parayı kurtaramadığın gibi bir yığında ceza ödedin.
Ya, sus lan sus, sus lan.
Bu çekiciler de mafya gibi çalışıyor birader.
Bir arabaya sahip olamadın, bir de ondan sonra car tutatıp konuşuyorsun be.
İşe bak, daha çocuklar için bayram alışverişi yapacağım.
Üf, bırak şimdi bayram alışverişi falan Fiko be. Dön artık mağazaya. Kovacak seni Nazif Hoca vallahi. Bütün gün orada burada sürtüp duruyorsun be.
Ne? Orada burada ha?
Ne orada burada?
Ulan bir daha seninle bir yere gelirsem...
Ya, ya Fiko bak vallahi billahi ben öyle demedim ya. Bak yemin ediyorum yanlış anladım Fiko.
Çek lan çek.
Fiko'cum gel Allah canımı alsın. Fiko.
Nankörsün nankör.
Ya bırak ya Fiko'cum. Fiko. Fiko. Yapma Allah aşkına.
Ne olursa olsun bir şeyi çok iyi anladım.
Neymiş o anladığın? Söylesene neyi anladın?
Senin nasıl bir salak olduğunu. Beni üzmemek için denizden bile vazgeçmeye razısın. Ben bir salakla kan kardeş olmuşum eğer.
O zaman sen de benim kadar salaksın.
Ulan Fiko lan! Ulan sen! Ulan ulan!
<laughs> Dur lan! Dur lan dur! Bo- boynumu kıracaksın dur!
Tiyatro bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, altmışın başında halk evlerinde başladım Antalya. Halk evlerinde başladım. Sonra bin dokuz yüz altmış beş senesinde Arena Tiyatrosu'nda profesyonel oldum. Ee, benim hayatım çok önemli bir dönüm noktasıydı. Münir Özkul, Altan Karındaş, Sadık Şendil, Şendil'le tanışmak şerefine nail oldum. Kanlı Yar oynadık onun arkasından. Ee, çok güzel günlerdi.
Bana bakın çocuklar. İşi sıkı tutun. Zaman daralıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayrola? Ne iş?
Dur girme hemen. Üstün kirlenir. Çık. Ee, kazan mübarek olsun. Silahlı saldırıya uğramışsın ha?
Ha şu. Ulan ne mahalle be. Haber kurşun hızıyla yayılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Bu sefer derdi neymiş senin asmanın?
Aman hep aynı terane. Gene esintisi tutmuş. Şimdi de çocukları istiyor, iyi mi?
Yapabileceğim bir şey varsa söyle.
Senin işin zaten başından aşkın. Kahvecilik, antrenörlük derken... Şimdi de taşeronluğa mı başladın? Ne oluyor burası?
Bana bak Fikret. Sen o karıya fazla yumuşak davranıyorsun. Tepeme attırırsa benden bulacak belasını. Birilerini tebelleşe değil mi ona? İster misin?
Sağ ol. Bu aile meselesi. Beni asıl düşündüren çocuklar. Bir iş bulsam hiç sorun kalmayacak. O zaman o karının işini de bitiririm. Bu dükkan ne iş?
Burası mı? Bir yakinimin iş yeri. Pek vakti yok da ben ilgileneyim dedim. Hadi sen git kahveye, ben de geliyorum.
E, iyi ya.
Kimseye bir şey söylemek yok. Tamam mı?
İlk giriş hikayem bir sene evvel filan biz bir film çekiyorduk. Şevket abiler de bir film çekiyorlardı. Erler filmde. Bana o zaman söylemişti böyle böyle bir dizi çekeceğiz filan Sümer diye. Ee, sonra e, Perihan abla da biz iki bölüm Şevket abiyle karşılıklı oynamıştık. Orada benimle ilgili bir takım fikirlerinin çok daha böyle başka bir noktaya geldiğini hep kendisi anlatır yani. İşte e, Perihan abla da e, benim oynayacağımı öğrenince aman demiş ya başka bir arkadaş oynasa hani filan demiş ama sonra beraber karşılıklı oynayınca ya Sümer kusura bakma yani ben senden böyle bir performans beklemiyordum filan dedi. Ve sonra da Süper Baba'da böyle bir rol için beni düşündü.
Go.
Yavaş ulan.
Öldüm ben Fiko, mahvoldum. Gitmiş.
Gitmiş mi?
Sahiden taşınmış. Adı Canan bile değilmiş, Aylin'miş.
Olsun, Aylin de güzel isim. Gitmiş ha.
Ha.
Niye dersin?
O, o Hamdi denen herif zorlamıştır Fiko.
Aman onda da ne zorlanacak göz var ya.
Bir de ne var biliyor musun? Hamdi kocası bile değilmiş. Ya. Hadi lan hadi işine, hadi git.
Hadi hadi git hadi. O zaman aldatıldın sen.
Ne bakımdan?
Her bakımdan.
Ya, konuyu biraz açabilir misin?
Yeteri kadar açık değil mi Nihat?
Pek anlayamadım da.
Şöyle açıklayayım. Bir, karı koca ki şimdi anlıyoruz aslında karı koca değil.
Bir. Ha.
Senden yüklü miktarda para aldılar. İki,
İki.
Hamdi denen adam ortadan yok oldu. Üç, arkasından Canan denen ama asıl adı Aylin olan kadın sırra kadem bastı. Şimdi sağduyun sana ne diyor?
Ee, ne diyor?
Ne diyor ha?
Aa, Fiko lan, anladım lan. Bunlar dolandırıcı ortak çalışıyorlar.
Tebrik ederim.
Ee, teşekkür ederim. Çarptılar beni Fiko. Yaktılar beni Fiko.
Çarptılar evet. Çünkü onlara bu mahallenin en enayi adamı lazım. Ve büyük bir isabetle seni buldu. Çünkü sen insanda dolandırma isteği uyandırıyorsun Nihat.
Yapma ya.